Merhaba arkadaşlar, ben Kayhan Ayar. Veri yapıları dersine devam ediyoruz. Şimdiki konumuz hash tablosu arkadaşlar. Ne işe yarar, nasıl kullanılır bunları göstereceğim sizlere. Birkaç tane videomuz olacak. Gelin dersimize başlayalım. Hash tablosu yine verilerin saklaması ile ilgilenen bir yöntem arkadaşlar. Buradaki temel amacımız şu: verinin içeriğiyle konumu arasında bir ilişki kurmaya çalışıyoruz. Dizileri veya bağlı listeleri hatırlarsanız böyle bir ilişkimiz yoktu. Ama mesela ikili arama ağaçlarında böyle bir ilişki var aslında. Verinin içeriğine bakarak onu ağacın soluna veya sağına yerleştirebiliyorduk. Dizide mesela böyle bir ilişki yok. Hangi sırayla yerleştirdiyseniz artık hafızadaki konumu ona göre belirlenecek. Eğer ki verinizi aramak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Artık dizinin başından sonuna kadar gitmeniz lazım. Hash tablosunda böyle değil arkadaşlar. Hash tablosunda dizinin elemanın içeriğine bakarak, verinin içeriğine bakarak indeksine bu erişme şansınız olur veya hafızadaki konumuna erişme şansınız olacak. Temel amacımız bu. Bu sayede verilere erişimimiz çok daha hızlı olabiliyor arkadaşlar. Tümüyle aramak yerine baştan sona direkt indeksini çıkartabiliyoruz. Bu bir avantaj. Ayrıyeten kullanıcıların yani programcıların işini de kolaylaştırabiliyor kimi durumlarda. Onlarla ilgili de örnek vereceğim. Verinin içeriği mesela diyelim ki ismi olsun. İsmiyle konumu arasında bir ilişki kurabilirseniz programcı açısından daha kolay olabilir. İndeks yerine ismini verip direkt veriye erişme şansı olabilir. En azından kodunuzun okunması daha kolay olabiliyor arkadaşlar. Hash tablosu iki farklı yerde de kullanılabiliyor. Neyse, çok uzattım. Gelin daha detaylı içeriğine girelim. Hash tablosunun en önemli özelliği ne demiştim arkadaşlar? Verinin içeriğiyle konumu arasında bir ilişki kurmaktır. Bu işlem için de hash fonksiyonu denen fonksiyonlar tasarlayacağız. Şimdi hash tablosu da gene klasik bir dizi içerisinde tuttuğunu düşünelim verileri. Hash fonksiyonu kendisine verilen bilgiyi, yani verimizin içerisinde bir bilgi olacak arkadaşlar. Tekil bir bilgi. Bu TC kimlik numarası olabilir. Hash fonksiyonu bunu bir anahtar olarak kullanacak. İçerisinde yaptığı çeşitli işlemlerle bir indeks elde edecek. Bizim verimize özel bir indeks. Daha sonra bu indeksin bulunduğu hücrede verimizi yerleştirecek. Biz videomuzda genelde tam sayı bir veri kullanacağız. Ayrıca bu veriyi de hash fonksiyonuna anahtar olarak vereceğiz. Ama böyle olmak zorunda değil. Mesela personel bilgilerinizi tuttuğunuzu düşünün. Burada hash fonksiyonuna personelin TC kimlik numarasını verebilirsiniz. Tekil bilgi olması şart tabii. Bu bilgiden yararlanarak da indeks elde edebilirsiniz arkadaşlar. Hash tablosunun iki temel türü var arkadaşlar. Bunlardan birisi açık çırpılama veya ayrık zincirleme denen bir tür. Buradaki temel mantık, yine bir dizimiz var fakat buradaki diziler arkadaşlar birer işaretçi verisi tutuyor. Yani verimiz direkt olarak dizinin içerisinde değil. Dizinin içerisindeki her bir eleman bir listenin, bağlı listenin başlangıç adresini tutacak arkadaşlar.
Yani başlangıçta mesela diyelim ki 1, 4 ve 7. elemanlarda verimiz olduğunu düşünelim. Bu hücreler, dizinin bu hücreleri bir adres tutacak. Bağlı listeler adresi. Bu bir tane eleman da olabilir, birden fazla da olabilir. Çünkü veriler için kullandığımız hash fonksiyonu kimi zaman aynı indeksleri de üretebilir. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Yani bir çakışma olabilir. Bu durumda eğer ki bağlı liste formatını kullanıyorsak, yani açık çırpılama veya ayrık zincirleme dediğimiz tekniği kullanıyorsak ne yapmamız gerekiyor? Görmüş olduğunuz indekslerini bulacağız. Daha sonra o indekste bulunan bağlı listeye verimizi ekleyeceğiz. Eğer istersek bağlı listenin önüne yerleştirebiliriz. İstersek bağlı listenin sonuna yerleştirebiliriz. Diğer türde de bir bağlı liste yok. Veriyi direkt dizinin içerisindeki hücreye yerleştiriyoruz. Buna da kapalı çırpılama veya açık adresleme de deniyor. <laughs> Buradaki problem yine bir çakışma arkadaşlar. Yani aynı indeksi birden fazla veri içinde üretebilirsiniz. Bunun oluşmaması için çeşitli yöntemler var ama en temelinde çakışmaya karşı ne cevap vereceksiniz, ona göre bu yöntemde birden farklı şekle bürünebiliyor. Kodumuza geçmeden önce hash fonksiyonundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar biraz. Hash fonksiyonu bizim indeks bulmamızı sağlayan fonksiyon arkadaşlar. Bunun için ne yapıyor? Bizden, ups, geri gelelim. Bizden bir tane anahtar istiyor. Uygulamalarımızda genelde bu ne olacak? Bizim verimiz olacak. Ama eğer istersek mesela diyelim ki person veya personel yerleştirmeye çalıştığımızı düşünelim. Benim kalemim bu sefer harika yazmaya başladı. Eğer ki personel yerleştirmek istiyorsak hash tablosuna mesela personelin TC kimlik numarasını kullanabiliriz bu işlem için. Neyse, yani sonuç olarak bir tam sayı kullanıyoruz. İlla direkt tam sayı almak zorunda da değil. İsterseniz bir string de yapabilirsiniz. Daha sonra onu tam sayı formatına çevirecek bir yöntem de geliştirebilirsiniz. O da olabilir. Ama biz örneklerimizde genelde tam sayı kullanacağız. Şimdi bu tam sayıdan bize verilen bu anahtarın bir kere tekil olması gerekiyor. Bu anahtardan nasıl bir indeks elde edeceğiz derseniz, hash tablomuz sonuç olarak bir dizide tutulacak. Dizinin eleman sayısına modunu alırsak anahtarın biz bir indeks elde edebiliriz. Diyelim ki mesela eleman sayımız 15 olsun. Bize verilen sayı da 30 diyelim. Eğer ki 15'e modunu alırsak ne demektir bu? Sıfıra yerleşecek. Mesela diyelim ki 12 olsun. O zaman ne olacak 15'e modunu alırsak? Mod direkt 12 olacak. 12. elemana yerleşecek demek bu. Tabii çakışmalar olabilir. Mesela 15'i verdik diyelim bu adama. Modunu alırsanız ne olacak? 0 olacak. Buna karşı da çözümler üretmeniz gerekecek. Zaten farklılıklarını, hash tablosunun farklılıklarını da üreten bu çarpışmalara verdiği karşılıklar aslında biraz da. Şimdi mesela şu örneğe bir daha gelelim.
Şimdi dikkat ediyorsunuz. Buradaki örnekte diyelim ki kaç tane elemanımız var? 8 tane elemanımız var. 9 tane elemanımız var. Mesela 3 verdik. Pardon, ne diyelim ki 1 verdik. Ne yapacağız? Modunu aldığımız zaman bize kaç kalıyor? 1 kalıyor arkadaşlar. Burada zaten bir veri var. Ne yapacağız? Mesela diyelim ki sonuna yerleştireceğiz yenisini. Diyelim ki 2 verdik. Modunu alacağız 9'a. Yine 2 kalacak. Bakacağız 2'de yer yok. Yeni bir tane eleman oluşturacağız arkadaşlar. Ve o elemanın adresini de bu arkadaşa vereceğiz. Benim kalemim şu an gariplik yapıyor. Neyse. Mesela diyelim ki ne verdik? 15 verdik diyelim. 9'a modunu alacağız. Kaç kalacak? Buradan 6 kalıyor sanırım. Yanlış mı biliyorum? 6 kalıyor. O zaman 6'ya yerleştireceğiz arkadaşlar. Eğer 13 verirsek mesela 4 kalacak. Bakacağız yine dolu. Bunun sonuna yerleştireceğiz. Yani hash tablosunu asıl farklı yapan hash fonksiyonu aslında. Diğer kısımları klasik veri yerleştirme, dizi kullanma veya bağlı liste kullanmaya benziyor. Evet arkadaşlar, hash tablosunun açık çırpılama yönteminin işte nasıl ekleneceğini vesaire gösterdim, tanımını yaptım. Şimdi bu yöntemin koda dönüştürülmesini göstereceğim arkadaşlar. Onun için de bir sonraki videoya geçmeniz gerekecek. Bir sonraki videoda görüşürüz.